<laughs> abi. İşte bu yüzden klavye. Bu adam her hile yapıyor havada yürüyor. Neymar kafa. Klavye alakası yok ki mouse alakası var. <laughs> yok aga yalan. <laughs> Ay, düşürdüm az kala düşürdüm az kala. <laughs> Oğlum sen bir Cem'in ne kadar yukarıda olduğunu baksana Atakan. Her türlü kazandı bu arada. <laughs> Oğlum Cem nasıl hala orada ya? <gülüyor> <gülüyor> ben de bilmiyorum. Ben de oradaydım yanlışlıkla düştüm. Bu Ragnarok kim? <laughs> Ragnarok kim alo? Yani Benim ben. Oğlum sen Yunus musun? O nasıl zıplama? <laughs> Kanka sorma sorma. <laughs> Uçarak namaz kılıyor. <laughs> Aa Cem hoş geldin. Üstteki yer bitti de. Aa. Tühya. Aha Ahmet, turt ölecek. Şey turt ölecek. <laughs> turt ölecek. Hayır turta en aşağıya oh, yeah. <laughs> Ayy yes. Mert o <laughs> Mert o Mert o Mert o Mert o Mert lan sömürmeyelim de doğru düzgün gidelim Mert o evet, Mert evet, Mert en aşağı mı lan? En aşağı düştüm Oh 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 ne yapıyorsun lan? Kanka benim oyun çok donuyor <laughs> yani. Yes drop yes. yes hayır şey Yes Oh my ne yapıyor hala üstte işte ya? Oğlum ben enayi gibi düştüm ben Cem'den yukarıdaydım Bak yapma bak <laughs> yapma bak yapma <gülüyor> <gülüyor> Zon Zon düş Zon düş Hayır. Merto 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 bitiyor Merto Eee düştü Birinle <laughs> düştü ya Dur Zon'u izliyorum Hadi Cem kazan Ay değiştiremiyorum gem. ha Cem Hay <laughs> <da bir gülüyor> Allah! oraya. Da sana sana da yes. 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 Ee. buradan oraya gidiyor mu? kanka par bak sen şu an benim yanımda o saniye neredesin? Kanka, oradan oraya gidiyor ama gerek yok. <gülüyor> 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 şey <laughs>